Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika dur dur. Ya dur, büyüme ekran, büyüme ya, büyüme ya. Görüyor musunuz şu an? Görüyor musunuz? Abone sayısını. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum ya. Var ya, hayatımda ilk defa 4000 aboneye çıktım. O da sizlerle birlikte. <laughs> Ya çok seviyorum ya sizi. Çok teşekkür ediyorum canlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi iyi ki varsınız. İyi ki varsınız. <laughs> 4000 abone olduk ya. Sizin yani var ya, cansınız ya. Siz vallahi cansınız hakikaten ya. Bir tanesiniz. Bak bak, abone olanlar da çıkıyor. 4000'i görelim, çıkacağız. <laughs> Allah abone olanlardan da olmayanlardan da razı olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum hepinize.